Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte noodle yapıyoruz. Ben önceden suyumu koymuştum. Şimdi noodle'ımı açacağım. Açalım. Biraz açılmıyor ama açalım. Ben noodle'ımı şimdi hemen koyayım. Böyle biraz döküldü ama olsun. Bunu da çöpe koyalım. Arkadaşlar ablam tüpün altını açtı. Şimdi sizler birlikte soru cevap yapalım. Ablam sorsun.
Rabia, o takipçiler hep soruyor, saçın eskiden kırmızıydı.
Arkadaşlar o kınaydı.
Bir de kaçıncı sınıf olduğunu soruyorlar.
Dört. Neyse arkadaşlar ben noodle'ı bakayım. Daha olmamış gibi. Neyse. Ee, bir de yaşımı sormuşsunuz. Yaşım on. Arkadaşlar şimdi noodle'ımız kaynadı böyle. Masaya geçelim. Arkadaşlar masaya geldik. Şimdi soslarımızı dökelim. Şöyle açayım. Dökeyim. Tam açılmadı. Neyse açıldı tam. Şimdi hemen karıştıralım. Şöyle. Karıştırırken ben yumurtamı ablama vereceğim. Arkadaşlar ben kesemeyeceğim için e, ablama verdim ve YouTube'cu amca kızar diye. Arkadaşlar ben bunu şey karıştırdım. Şimdi diğer yandan bunu ablama verip e, çevirmesini isteyeceğim.
Olacak abla.
Tamam. E, gözlerini şuradan alayım. Şimdi gözlerini hemen koyalım. Hemen göz bebeklerini de koydum.
Rabia'cığım onu biraz bastır zeytinleri.
Ağız. Tamam. Saçlarını da hemen koyayım. Saçlarını koydum. Benimki böyle oldu. Gözü düştü.
Arkadaşlar biraz dağıldı. Bu şekilde.
Şöyle koyayım şuraya. Arkadaşlar bizim indomimiz böyle oldu.
Arkadaşlar zeytinden gözler yaptık. Kahkül yaptık kıvırcıktan.
Evet.
Dudağını da domatesten yaptık, bu şekilde oldu. Al Rabia ye.
Biraz dağıldı. Koyayım şöyle. Arkadaşlar o tabağın içinde yemeyeceğim için bu tabağa koydum. Neyse bismillah. Arkadaşlar bu arada ben şimdi yiyene kadar siz de hala abone olmadıysanız abone olup like atmayı da unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada yirmi dört saat noodle videosu gelmesini istiyorsanız e, like atıp abone olmayı unutmayın. yüz like gelirse çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar neyse ben konuşmadan yemeye başlayacağım. Bismillah. Arkadaşlar sayenizde bir milyon olmamıza az kaldı. Ama biraz daha çok kaldı. Pardon arkadaşlar, bir milyon olmamıza az kaldı dedim de on milyon, on bin olmamıza az kaldı. Arkadaşlar Allah söyledi, inşallah bir milyon oluruz. Arkadaşlar aradan sebzeleri yedim şimdi. Arkadaşlar bu arada ne tarz videoları çekelim yorumlara da yazın.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.